Kendimi şu günlerde tam olarak anlayamıyorum. Aklı başında ve zeki bir genç olarak tanınmaktayım. Ama son zamanlarda birçok sıra dışı ve mantıksız düşüncenin kurbanı olmuş durumdayım. Charles Whitman'ın gerçekleştirdiği katliamdan bir gece önce yazdığı not. bin dokuz yüz altmış altı yılının sıcak ve nemli bir günü. yirmi beş yaşında genç bir adam. Hızlı adımlarla Texas Üniversite Kulesi'nin en üst katına götürecek olan asansöre biner. Elinde bavul dolusu silah ve cephaneyi sürükleyen genç adam asansörün çıkabileceği en üst kata çıkar ve gözlem alanına çıkmak için üç kat merdiven daha çıkar. Yaptığı şeyleri adeta soğukkanlılıkla yapan bu adam silahın dipçiğiyle danışmanı öldürdükten sonra gözlem alanından, yani kulenin en üstünden rastgele ateş etmeye başlar. Sokakta herkes panik içinde kaçmaya çalışırken önceden silah tecrübesi olan bu genç adamın mermilerinden nasibini alanlar da olur. Yerleşkeye gönderilen polisler on üç kişi öldürmüş ve otuz üç kişi yaralamış olan Charles Whitman'ı olay yerinde öldürürler. bin dokuz yüz altmış altı yılının sıcak ve nemli bir günü. yirmi beş yaşında genç bir adam. İpucu bulmak için Charles Whitman'ın evine giden polis memurları Charles'ın iki cinayetiyle daha karşılaşırlar. Bunlardan bir tanesi annesidir, diğeri karısı. Bu cinayetlerden birkaç öncesine kadar günlüğüne şöyle yazmıştı Charles. Bir keresinde bir doktorla iki saat kadar konuşup ona çok güçlü biçimde hissettiğim şiddet duygusunun altında ezildiğimi anlatmaya çalıştım. O seanstan sonra doktoru bir daha görmedim. O zamandan beri bu zihinsel çalkantıyla tek başıma mücadele etmekteyim.
Dead people were lying on the hot sidewalks.
Ve görünen o ki hiçbir yararı yok.
Dozens of courageous citizens risked death time and time again to try to save them.
Charles Whitman'ın cesedi morga götürüldü ve otopsi yapılmak için beyni çıkarıldı.
One funeral director driving an ambulance was shot and critically injured trying to help.
Beyninde bozuk para büyüklüğünde bir tümör vardı.
An Austin policeman lost his life.
Bu tümörün adı glioblastom'dı.
A University of Texas professor was killed.
Amigdala denilen beynin küçük bir kısmını sıkıştırıyordu.
Countless students and innocent bystanders fell without knowing what hit them.
Peki amigdala nedir?
Riding a bike
Amigdala korku ve saldırganlık merkezinde olmak üzere duygu mekanizmasının düzenlenmesinden sorumludur.
Time Seven firearms that were found in a footlocker called that robbery.
Duygusal hafıza ve duygusal tepkilerin oluşmasında çok önemli role sahiptir.
Besides the carbine, there was a six millimeter Remington Magnum equipped with a four-power scope sight, thirty-five caliber pump rifle, plus a twelve gauge sawed-off shotgun, two handguns, a three fifty-seven Magnum and a nine millimeter Ruger, and another gun that was later discovered on Whitman's body.
Düşünün, beynin küçük bir yerinde ufak bir kısmına yapılan bir baskı yüzünden tüm vücudun dengesi bozuluyor. Nitekim Charles Whitman'ın yaptığı cinayete de sebep bu. Charles Whitman akademik olarak da gayet başarılı birisiydi. Belki de kimse Charles'ın böyle bir şey yapacağına ihtimal dahi vermiyordu.
There were other supplies and weapons in the footlocker: a hammer, a hatchet, two hunting knives, one large bowie knife.
Ama Charles'ın hala sırrını çözmeye çok uzak olduğumuz beyninden çıkan bir tümör yüzünden bilinci darmaduman olmuş ve otuz üç yaralı on üç ölüme mal olmuştu. Bu karmaşık sistem olan beyninde neden böyle bir tümör çıkmıştı? Tümör peki neden tam da amigdala bölgesinde çıkmıştı? Elbette bunun pek çok açıklaması olabilir. Ama Charles Whitman'ın çocukluğuna gittiğimizde, yani büyüdüğü aileye gittiğimizde Charles Whitman'ın ailesinde aile içi şiddetin çok olduğunu görüyoruz. Aile içi şiddet size az önce bahsettiğim Charles'ın günlüğünde okuduğumuz ona çok güçlü biçimde hissettiğim şiddet duygusunun altında ezildiğimi anlatmaya çalıştım cümlesini hatırlatmıyor mu? Ünlü nörolog David Eagleman'ın kitabına yazdığı şu cümleyle videomuzu noktalayalım.
Beyin kimyasında gerçekleşen çok küçük bir değişim davranışta çok büyük değişimlerle sonuçlanabilir. Düşünen, araştıran ve sorgulayan arkadaşlara selam olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler.